Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere ıspanaklı krep yapacağım. İlk olarak blenderımın içerisine ıspanakların yapraklarını koyuyorum. Yaklaşık 10 dal ıspanak yaprağı kullandım. Saplarını içine koymuyorum. İlk olarak ıspanaklarımı çekiyorum blenderımda. İyice pürüzsüz kıvam olana kadar ıspanaklarımı blenderımda çektim. İçerisine 2 adet yumurtamı ekliyorum ve yarım çay bardağı sütümü ekliyorum. Tekrardan çekiyorum. Rengi böyle oldu. İçerisine yarım çay kaşığı tuzumu ekliyorum ve 4-5 yemek kaşığı mısır unu ekliyorum. Krep hamurumuz boza kıvamında olmalı. Ona gelene kadar un eklemesi yapabilirsiniz. Evet, krep hamurum hazır. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Ocağımın altını açıyorum. Tavamın içerisine yarım yemek kaşığı yağ ekliyorum. Tavaya döktüğüm yağı peçeteyle bu şekilde her yerine sürüyorum. Tavamın içerisine bu kadar bir kepçe krep hamurumdan döküyorum. Ve koyu yeşil renk alana kadar bekliyorum. Evet, bu şekilde koyu yeşil olduğunda arka tarafını çeviriyorum. Ve krepim pişti. Evet, benim ıspanaklı kreplerim hazır. Arasına peynir koyarak, yumurta koyarak ya da reçel koyarak tüketebilirsiniz. Gerçekten harika bir lezzet. Umarım bu tarifimi denersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.